Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir haber vermek istiyorum. Onun için video çekeceğim. Gördüğünüz üzere ayırdım bıldırcını, geri bıraktım. Gene ayrı duruyor, bakalım. Diğerleri tarafından bir baskı şiddet görürse tekrar alacağım onu. Gene dışarıdalar, evet. Söyleyelim şöyle bir şey. Arkadaşlarımız demişti yani kaçacaklar mı çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar. Dün Kıbrıslardan bir tanesi en sona kalmış, görmemişim. Tam tutuyordum, şuradaydı arkadaşlar. Tam şu beyaz bölgenin oradaydı. Artık kedi mi atladı acaba duvardan? Ya bu tarafa bir şey geldi. Ben de tutayım derken bir uçtu arkadaşlar yolun içine. Allah'tan bir araba yoktu ama gerçekten koşarak geri geldi hayvan. Yerini biliyor. Keşke o anda video çekebilseydim. Her neyse, şöyle bir şey. Daha demin bir tanesi öttü. Bir erkek gibi öttü arkadaşlar. Artık eminiz. Sürümüzde iki erkek var. Birisi Japon erkeğimiz, birisi de artık ne erkeğimiz. Bakın arkadaşlar ne kadar çok büyüdüler maşallah ya. Bakın Kıbrıslara bakın. Arkadaşlar bu renklerden acaba Kıbrıslar belli olur mu? Bakın bu Kıbrıs'la şu Kıbrıs çok farklı. Özür dilerim kırmadığımdan dolayı. Bakın arkadaşlar, gördünüz onu. Bir de şuna bakın. Bu mavimsi. Videoyu durdurmam gerek arkadaşlar. Müşteri geldi. Çok özür dilerim herkesten. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Müşteriler gitti. Bakın geliyor. Çok uysallar ya. Hiç kaçma dertleri yok. Şunlara bakın. Direkt ayağımın altına giriyor zaten. Bakın. Evet. Şu şekilde arkadaşlar, bu Ukrayna'ya çok benziyor. Tutabilir miyim acaba yakınıma gelirse? Heh, tuttum. Bıldırcından anlayan arkadaşlar. Bu albino mu Ukrayna mı? Elimde 4 farklı çeşit bıldırcın var beyaz olaraktan. Ukrayna'lara o kadar baktım arkadaşlar. Kafalarında bir siyah nokta ve gerisi bembeyaz. İnşallah Ukrayna'dır. Şu diğeri kırma zaten. Sanki Jumbo'yla Ukrayna veya albino kırması şu. Çünkü renkleri Jumbo'ya çok benziyor. Diğer bunlar kırma çok ya. Sanki beyazların hepsi kırma gibi ama diğerleri orijinal ırk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İnşallah bir gün bunların ötüşünü de size çekebilirim. Ha, unutmadan arkadaşlar, en kısa zamanda yeni bir sürprizimiz var. Tahminlerde bulunan yeni ırk bıldırcın.
Yorumlara hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Etraf birazcık dağınık. Sebep bisikletleri yani buraya koyuyoruz. Çünkü çalınma durumu falan oluyor. Arka taraflara sığdıramıyoruz. Bıldırcınlar da orası tenha serin diye hep oraya kaçıyor. Mecburen onları da sizin için çekiyorum. Görüntü bozukluğu için hepinize özür diliyorum. Bir de arkadaşlar 2 günden beri video yüklüyorum. Bir videoyu 3-4 kere yükledim. Ve ses gitmiyor, görüntü yok gibi yorumlar aldım. Nedenini bilen varsa lütfen bana yorumda yazsın. Belki bu videoda öyle olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu benim benden kaynaklı değildir inşallah. Diyeceklerim bu kadar bugünlük. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızla çok teşekkür ederim beni düşündükleri için. Videoların çok güzel gibi yorumlar aldım. Bir gün böyle arkadaşlar sizden gelenleri cevaplamaya çalışacağım. Kanatlarla ilgili her türlü soru sorabilirsiniz. Çünkü benim büyüklerim var yani bu işle uğraşan. Onlardan öğrenebildiğim kadarıyla sizlere hepsini açıklarım. Bıldırcınlar, şu an elimdekiler yani. Bunlarla ilgili kışın nasıl yapılmalı falan gibi sorularınız olursa hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim için de bir sevinçtir. Hepinizle teker teker ilgilenmek. Herkese iyi günler arkadaşlar. Lafı çok uzattım gerçekten. Kaç kere iyi günler dedim. Her neyse arkadaşlar. Bugün Arif. Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir haber vermek istiyorum. Onun için video çekeceğim. Gördüğünüz üzere ayırdığım bıldırcını geri bıraktım. Gene ayrı duruyor. Bakalım. Diğerleri tarafından bir baskı şiddet görürse tekrar alacağım onu. Gene dışarıdalar. Evet. Söyleyelim. Şöyle bir şey. Arkadaşlarımız demişti yani. Kaçacaklar mı çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar. Dün Kıbrıslardan bir tanesi en sona kalmış. Görmemişim. Tam tutuyordum. Şuradaydı arkadaşlar. Tam şu beyaz bölgenin oradaydı. Artık kedi mi atladı acaba duvardan? Ya bu tarafa bir şey geldi. Ben de tutayım derken bir uçtu arkadaşlar yolun içine. Allah'tan bir araba yoktu ama gerçekten koşarak geri geldi hayvan. Yerini biliyor. Keşke o anda video çekebilseydim. Her neyse şöyle bir şey. Daha demin bir tanesi öttü. Bir erkek gibi öttü arkadaşlar. Artık eminiz. Sürümüzde iki erkek var. Birisi Japon erkeğimiz. Birisi de artık ne erkeğimiz. Bakın arkadaşlar ne kadar çok büyüdüler maşallah ya. Bakın Kıbrıslara bakın. Arkadaşlar bu renklerden acaba Kıbrıslar belli olur mu? Bakın bu Kıbrıs'la şu Kıbrıs çok farklı. Özür dilerim parmağımdan dolayı. Bakın arkadaşlar gördünüz onu. Bir de şuna bakın. Bu mavimsi.
Videoyu durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Müşteri geldi. Çok özür dilerim hepinizden. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Müşteriler gitti. Bakın geliyor. Çok uysallar ya. Hiç kaçma dertleri yok. Şunlara bakın. Direkt ayağımın altına giriyor zaten. Bakın. Evet. Şu şekilde arkadaşlar, bu Ukrayna'ya çok benziyor. Tutabilir miyim acaba yakınıma gelirse? Heh, tuttum. Bıldırcından anlayan arkadaşlar. Bu albino mu Ukrayna mı? Elimde 4 farklı çeşit bıldırcın var beyaz olaraktan. Ukraynalara o kadar baktım arkadaşlar. Kafalarında bir siyah nokta ve gerisi bembeyaz. İnşallah Ukrayna'dır. Şu diğeri kırma zaten. Sanki Jumbo'yla Ukrayna veya albino kırması şu. Çünkü renkleri Jumbo'ya çok benziyor. Diğer bunlar kırma çok ya. Sanki beyazların hepsi kırma gibi ama diğerleri orijinal ırk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İnşallah bir gün bunların ötüşünü de size çekebilirim. Ha, unutmadan arkadaşlar, en kısa zamanda yeni bir sürprizimiz var. Tahminlerde bulunan yeni ırk bıldırcın. Yorumlara hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Etraf birazcık dağınık. Sebep bisikletleri yani buraya koyuyoruz. Çünkü çalınma durumu falan oluyor. Arka taraflara sığdıramıyoruz. Bıldırcınlar da orası tenha serin diye hep oraya kaçıyor. Mecburen onları da sizin için çekiyorum. Görüntü bozukluğu için hepinize özür diliyorum. Bir de arkadaşlar 2 günden beri video yüklüyorum. Bir videoyu 3-4 kere yükledim. Ve ses gitmiyor, görüntü yok gibi yorumlar aldım. Nedenini bilen varsa lütfen bana yorumda yazsın. Belki bu videoda öyle olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu benden kaynaklı değildir inşallah. Diyeceklerim bu kadar bugünlük. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızla çok teşekkür ederim beni düşündükleri için. Videoların çok güzel gibi yorumlar aldım. Bir gün böyle arkadaşlar sizden gelenleri cevaplamaya çalışacağım. Kanatlarla ilgili her türlü soru sorabilirsiniz. Çünkü benim büyüklerim var yani bu işle uğraşan. Onlardan öğrenebildiğim kadarıyla sizlere hepsini açıklarım. Bıldırcınlar şu an elimdekiler yani. Bunlarla ilgili kışın nasıl yapılmalı falan gibi sorularınız olursa hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim için de bir sevinçtir. Hepinizle teker teker ilgilenmek.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Lafı çok uzattım gerçekten. Kaç kere iyi günler dedim. Her neyse arkadaşlar. Bugün Arif, yarın bayram. Bilemiyorum çekebilir miyim, çekemez miyim? O yüzden herkesin bugünden Kurban Bayramı kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.